Arkadaşlar hepinize yeniden merhabalar. Bu videoda tekrardan Cemre Solmaz'ı boyamamı istediniz. Fakat geçen gün kırmızı saçlı Cemre Solmaz yapmıştık. Şimdi mor saçlı yapmamızı istedi arkadaşımız. İstek çekiyorum bu videoyu. Evet, şimdi mora boyayacağız Cemre ablanın saçlarını. Bu arada videoya başlıyoruz hemen. Siz de istediğiniz kişiyi boyamamı istiyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz. Severek boyarım. Bu fotoğrafında da yine saçları uzun ve çok güzel bir fotoğrafı var. Böyle. Değişik bir fotoğraf seçtim. Yani bir önceki boyadığımızdaki aynı fotoğrafı değil. Şu an düzelteceğim biraz sonra. Tabii ki de bunu bitince. Böyle. Boyuyorum. Şimdi ben bunun düzenlemelerine geçiyorum arkadaşlar. Evet, geldik düzenlemelere. Böyle buraları. Evet. Bir önceki videoda Rüveyda ismini yazmıştım. Şimdi o kişi Rüveyda ismini yazmamı isteyen kişi yine Cemre Solmaz'ı boyamamı istedi. Evet, sonra önce Betül Çakmak boyamamı istemişti. Ben de boyamıştım. Şimdi tekrar isterseniz erkek kız fark etmez. Hepsini boyarım. Şimdi bunu yaptım. Düzenlemeleri geçeceğiz birazdan. Geçtik daha doğrusu, saçlarını düzelttik. Şimdi diğer düzenlemelere. Evet arkadaşlar, bitti fakat yanlışlıkla ben bunun saçını sildim. Evet, oldu. Şimdi bitti, düzenledim. Fakat her fenomene de yaptığımız gibi bir kalp bırakıyoruz. Kızlara kalp, erkeklere yıldız. Böyle. Kalbimizi bıraktık. İnşallah Cemre Solmaz bu videoyu izliyordur. Siz de lütfen bu videoyu izlemesini sağlayın. Videomu da beğenip kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. Bu arada bir gerçek fotoğrafına bakalım. Evet, gerçek fotoğrafı böyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.